Bu asfalt işi iyi oldu bak. Bayağı bir şey yapılıyor. Bu Esenyurt.
Buralar geçen sene kaplanmıştı.
Ya yama yapıldı.
Kaplandı. Buralara kaplama yapıldı. Burada vatandaş isteğiyle buraya kaplama yapıldı.
Evet, şu anda Komando Caddesi'nden Kıranardı tarafına doğru giden Çamyurdu Caddesi'ndeyiz. Burada uzun zamandır bir talep vardı. Ali Dağı'nın hemen yanı başından geçen yol. Burada da yolumuzu güzelleştirdik, altyapıyı değiştirdik ve asfalt tamamen yenilenmiş oluyor. Ben tüm vatandaşlarımıza, bu yolu kullanan vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah kaza bela vermesin, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Melikgazi çalışmaya devam ediyor. Yeni yerleri, yeni asfaltları Melikgazi'ye kazandırıyoruz.
Madem yolun yolun var,
Yani bir bu tarafta
Ağaçlar kıracağımız şekilde yapıp da araba girecek şekilde halledelim. Ama kaza biraz
Seni de güzel onları unutmayın. Hem mahallede
Sağlığı sıhhati iyi inşallah. Şimdi rast gelsin. İyi gördük.
Burada geçen seneden gezdiğimizde arkadaşlar demişlerdi kaldırımlar yapıldı.
Evet başkanım.
Üstüne kaplama yapacağız diye.
Aynen.
Şimdi günler şu anda Melikgazi Belediyesi olarak asfalt çalışmasını yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Şu anda Esenyurt'tayız. Muhtarımla beraberiz. Geçtiğimiz e, yıl yapılan kaldırımların arasındaki asfaltların yenilenmesi gerekiyordu. Şimdi tam on sokakta asfalt yenilemesi yapıyoruz. Yeniden asfalt veriyoruz. Burada gördüğünüz gibi Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu olsun. Kaza bela vermesin. İnşallah buradaki vatandaşlarımızın huzuru için e, bu on sokağı en kısa sürede inşallah bitireceğiz. Bugün, yarın burada çalışmaya devam ediyoruz. Hemen hemen her mahallede çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah buradaki vatandaşlarımız çok daha güzel, konforlu yollarda e, seyahat edecekler. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum Esenyurt'takilerle.